Tekno Bilgi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bayağıdır, bayağıdır hiçbir video gelmiyor. Kanalı bırakmıştım arkadaşlar, fakat geri döndüm kanala. Öyle bir karar aldım. TTNet için diğer kanalıma bir video çektim fakat diğer kanalımı bırakmayı düşünüyorum bu kanalda daha iyi olabilirsem. Arkadaşlar şimdi ben TTNet Leşnet videosunu size bu videodan sonra hemen direkten montajlayıp atacağım. Şu an montajda zaten. Dandik bir programla montajlıyorum şu an, daha profesyonelle de yapabiliyorum ama neyse. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu videoyu kanala geri dönüyorum diye çektim. Hayırlı uğurlu olsun. Bunda bilgisayar videoda gelecek. Karışık oyun da isterseniz çekebilirim ama <coughs> o iyi sana ben video çektirtmem. Arkadaşlar Minecraft falan gelebilir. Minecraft çok az gelir ama. Ayda yılda bir. GTA 5 falan gelebilir. Ama ben buna bu kadar sıklıkla video atamayacağım. Bir haftada bir kere atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü okul var ve bir haftada bir daha iyi uygun oluyor çünkü. Hadi o zaman. Aynen, ve artık okullar tam gün olduğu için arkadaşlar. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.